Merhaba değerli dostlar, FilmOnomi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle on dokuz Mart'ta vizyona girecek olan Falcon and the Winter Soldier dizisi öncesinde Falcon karakterini detaylıca inceleyeceğiz. Falcon kimdir? İlk olarak bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Kaptan Amerika'nın çizgi romanında karşımıza çıkan Falcon karakteri Afrika Amerikalı olan ilk çizgi roman karakteridir. Asıl adı Samuel Thomas Wilson olan karakter Harlem'de doğup büyüyen sevimli bir çocuktur. Mutlu bir çocukluk geçiren Wilson, kuşlara karşı doğal bir yakınlığı olduğunu keşfeder ve beslediği kuşlarla Harlem'deki en büyük güvercin kümesine sahip olur. İlerleyen yaşlarında ise trajik bir kazayla annesini kaybeden Sam, geçmişini geride bırakarak Los Angeles'a taşınır ve burada kendine yeni bir karakter yaratır ve kendine Snap der. Birçok suça bulaşan Snap büyük bir iş için Rio'ya giderken uçağı Sürgün Adası denen bir yere düşer. Burada Red Skull'ın yerli halkı köleleştirdiğini gören Snap buna karşı çıkmak için mücadele etmeye karar verir ve burada Red Wing adlı şahini bulur ve aralarında güçlü ve kozmik bir bağ oluşur. Ve bu bağın sebebi adada bulunan kozmik bir küpten gelmektedir. Red Skull'ın bu küpü bulma çabasında karşısına Kaptan Amerika çıkar ve Wilson'la Red Skull'ı durdururlar. Wilson, Kaptan Amerika'nın suçlu olan mücadelesinden etkilenerek ona katılır ve Falcon'a böylece dönüşmüş olur. İlerleyen zamanlarda Kaptan Amerika'nın yakın bir dostu olan Falcon, bir dönem Kaptan Amerika'nın yerine geçerek onun rolünü de üstlenmiştir. Falcon'ın kuşlarla olan bağı, atletizmi ve uçma becerileri yetenekleri arasındadır. M C U'da Anthony Mackie tarafından canlandırılan karakter ise ilk olarak Kış Askeri filminde karşımıza çıkmıştı. Endgame filminde ise Kaptan Amerika'dan kalkanı teslim alan Sam'i çizgi romandakine benzer bir hikaye ile yeni gelecek olan Disney Plus dizisinde yeni Kaptan Amerika olarak görme şansımız olacak. Ve en büyük yardımcısı olacak olan Kış Askeri ile birlikte bakalım Sam, Kaptan Amerika'nın bu dev mirasını üstlenebilecek mi? Evet arkadaşlar, benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadardı. Siz de düşüncelerinizi yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler, takipte kalın.